Gelişimini ve e, Cumhuriyet Halk Partisi Türk Ocakları'nı en derinden etkiliyor. Türk Ocakları'nın üçüncü maddesinde ne diyordu? Ocak maksadını tahsile çalışırken sırf milli ve içtimai bir vaziyette kalacak, asla siyasetle uğraşmayacak ve hiçbir şekil, hiçbir vakit siyasi fıkralara hadim olmayacaktır. bin dokuz yüz on ikiden itibaren, bin dokuz yüz on birden itibaren Türk Ocağı'nın kuruluş gayesi buydu. Özellikle milli mücadele döneminde Türk Ocakları öyle aktif bir rol oynuyor ki diyorlar ki bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet kurulduktan sonra kesin ve kesin Türk Ocakları bir fıkra haline gelir ve siyasete atılır diyorlar. Ancak Türk Ocağı üyeleri C H P'den siyasete girmesine rağmen bu kesinlikle reddediliyor. Biz kültürel bir faaliyet içindeyiz ve bunu kesinlikle siyasete bulaştırmamız kesin kararlar alıyorlar. Ancak bin dokuz yüz yirmi altı yirmi yediye gelindiği zaman bu olay değişmeye başlıyor. Yapılan değişiklikle ocaklar C H P ile siyasette beraber hareket edeceklerin kararını alıyor. Bu tartışma yaklaşık üç dört gün sürüyor kurultayda. on birinci oturumun sonunda ise diyorlar ki siyasette beraber. Yani siyasette mesela diyelim ki Doğu'ya ocak açılacak ya da Doğu'da Türk dili geliştirilecek. Bunu da diyor biz diyor beraberiz diyor. Zaten altmış iki e, delegesi varsa mer-, e, merkez heyetinde bunlardan kırk iki tanesi, yani ocağı yönetenlerin kırk iki tanesi mecliste de milletvekili. Mecliste de görev alıyor. E, meclisteki görev alan kişiler de en üstün kişiler. Yani meclisin bakanlık yapanlar, yani meclisteki e, Cumhuriyet rejimini yöneten kişiler diyebiliriz bu kişilere. bin dokuz yüz yirmi yedi C H P Büyük Kongresi Türk Ocakları için bir dönüm noktası oluşturmuştur. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç Parti Nizamnamesi'ndeki değişikliğe uğramış ve nizamnamedeki hars sözcüğü kültür olarak geliştirilmiştir. Bir sözcük değiştiriliyor mesela hars, kültür oluyor, kültür oluyor. Bundan ne anlamamız lazım? Hars dediğimiz zaman Ziya Gökalp'in e, ulusal kültür. Mecliste üç dört gün boyunca bunu tartışıyorlar. E, medeniyet, kültür, hars terimi. Bunların birbirinden çok farklı olduğu, bunların kesinlikle e, birleştirilmeyeceği, tek bir anlamın olmadığı, Türk ocaklarının e, geçmişten aldığı şeyin hars olduğunu ve özellikle Ziya Gökalp'in hars terimini üzerine yoğunlaşması, sosyoloji ve diğer terimlerde de millet şuurunu, yani bir milli oluşumu, devlet oluşumunu hars, hars üzerine oluşturuyor Ziya Gökalp. Ve Cumhuriyet rejimi de bunun üzerine kuruluyor. Ancak bin dokuz yüz yirmi yedi C H P Büyük Kongresi'nde kongre ne zaman oluyor? Haziran'da oluyor. Kurultay bin dokuz yüz yirmi yedi Mayıs ayında oluyor. Nisan'ın sonunda Mayıs ayında oluyor. Bundan iki ay daha geçmeden C H P ikinci yasama yılı bitiyor. Milletvekili seçimleri oluyor ve büyük kurultayını yapıyor. Ee, kurultayda kültür, hars bunlar ayrıdır. Kesinlikle bir araya alınamaz deniliyor. Ancak iki ay sonra C H P bütün nizamnamesindeki hars sözcüğünü değiştirip kültür sözcüğü yapıyor. Ve bu Türk ocaklarında bir şok etkisi yapıyor. Atatürk'ün konuşması neydi? Bu dönemde bir konuşması var. E, Hars'ın değiştirip kültür yapılması ile ilgili Atatürk diyor ki medeniyet, kültür bu gibi diye, e, hars gibi diye terimlere gerek yok diye. Bunu ifade edecek tek bir terim vardır diye. O da medeniyettir diyor. Gerisine diyor gerek yoktur diyor. Cumhuriyet rejimi içinde diyor medeniyet terimi yeterli olur diyor. Yani bu sadece bir terimden ya da alt harften oluşan bir şey değil. Yani kültür kelimesi. Cumhuriyetin zihin değişikliği. bin dokuz yüz yirmi altı yılına kadar, yirmi yedi yılına kadar gelip de yirmi yediden sonra yapacağı devrimlerde ve oluşumundaki zihin değişikliğini gösteriyor. Bu gibi değişiklikler C H P içinde de e, içinde de bir anlayış değişikliği olduğunun en bariz göstergesiydi. Türk Ocakları için asıl önem taşıyan değişiklik C H P müfettiş, müfettişlikleriyle ilgili olan kırkıncı maddede yapıldı. C H P'nin e, nizamnamesinin kırkıncı maddede e, müfettişliklerle ilgili alan, e, madde değiştiriliyor. Her türlü siyasi ve kültürel kurumun heyetlerine girecek üyelerin C H P müfettişleri tarafından onaylandıktan sonra ilan edilebileceği şeklinde bu değişiyor. Onaylandıktan sonra ne? Diyelim ki Türk Ocağı'na üyeler seçilecek. Bu ne diyor? C H P'nin müfettişleri gelecek. Diyelim ki on kişi seçildi. Bu on kişiye bakacak, siz kimsiniz? Araştıracak. Bu on kişiye onay verirse onlar seçime girecekler. Onay vermezse seçime giremeyecekler. Hakkı Tarık Bey aday gösterilmesinden korkuyor. Diyor ki yani direkt diyor aday gösterme, acaba C H P'de aday gösterir mi? Böyle bir şey olabilir mi yani? Hani onaylayacak, tamam biz belli kişileri seçeceğiz. Onun sadece onay yetkisi olacak. Ama bu ilerleyen zamanda direkt bizim seçtiğimiz kişileri beğenmez de direkt mesela bu adam olacak, bu olacak, bu kişi gelecek şeklinde bir aday göstermesi olur mu diyor. Ve gerçekten de bu ilerleyen zamanda bu şekilde olaylarla karşılaşılıyor. Ee, Türk Ocağı'nın gösterdiği aday, adaylar e, geri plana atılabiliyor. Diyor ki bunlar olmaz. C H P kendisi e, bu şekilde aday gösterebiliyor. Türk Ocağı'ndaki e, korku ne bundan? Diyor ki bütün iki yüz elli yedi tane ocak var diyor. Özellikle hadi merkezdekileri geçtik, C H P'nin buradan haber olabilir diyor. Ama taşradaki ocaklardan ya da ocak yönetiminden, oraya seçecek kişilerden C H P müfettişleri nasıl haber alabilir? O kişileri tanımıyorlar bile. Bunlar hakkında nasıl karar verebilirler diyor. Ancak e, diyorlar ki ya sadece onaylama yapacağım. Hani çünkü C H P ile iç içe e, girme olayı var. Çünkü siyasette aynı çizgideler bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar. Yani kurultay yapıldığı sürece aynı çizgideler. C H P ile Türk Ocakları aynı politika üzerinden gidiyorlar. Siyasette de kültürel alanda da aynılar. Ama Haziran geliyor, iki ay sonra işler tamamen değişiyor. Kurultayda ne alınıyor? Tamam diyor, sorun değil diyor, onaylayabilir diyor, böyle bir değişikliği diyor, kabul edebiliriz diyor. Bu milletvekilleri meclise tartışkan diyor, tamam bizim için zararı yok diyor. Ancak C H P Genel Sekreteri Saffet Bey ve Hakkı Tarık Us diyor ki bunların diyor bir şey yoktur diyor, biz bunu diyor kabul ediyoruz diyor, bunu onaylayabiliriz diyor.
Bu, bu şekilde Türk Ocakları C H P'nin bir alt kurumu haline geliyor. Çünkü beraber e, hareket edeceğiz diyor. Bunda ise en çok Hamdullah Suphi Bey e, şey yapıyor. Diyor ki Hamdullah Suphi Bey, bakın diyor, siz diyor böyle böyle bir şey yapılacak diyor. Bunun sonu iyi değil diyor Hamdullah Suphi Bey. Bunu görüyor. Bu şekilde de bir zihniyet değişikliği olacak diyor. Bu açıklandıktan sonra e, nizamnamedeki değişiklik mecliste e, gündeme geldikten sonra Hamdullah Suphi Bey söz alıyor e, ve konuşma yapıyor. Diyor ki bu diyor Türk Ocakları için diyor e, bir kaybet, kaybetme olur diyor. Siz diyor burada yanlış yapıyorsunuz diyor. Atatürk'e ve İsmet Paşa'ya buradan bir seslenişte bulunuyor. Ancak diğer Türk Ocakları diyorlar ki böyle bir değişiklik, değişiklik olabilir diyorlar. C H P ile Türk Ocakları'nın arasını açmaya gerek yok. Bu şekilde bir ihtilafa düşmemize gerek yok. Nasılsa bize bir zararı olmaz. Bu şekilde daha güçlü bir kurumsal yapı haline gelebiliriz diyorlar. Ancak e, bu ilerleyen zamanda e, Türk Ocakları'nda başına bela olacaktır. Çünkü niye? E, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Türk Ocakları tamamıyla C H P'ye bağlı bir alt kültür e, birimi olaraktan e, tarihteki yerini alacaktır. Yani bir yıldaki değişim bu olmuştur. E, Türk Ocakları'nın yirmi yedi kurultayındaki en önemli mesele bence e, budur. Çünkü bin dokuz yüz on ikiden beri, hatta daha öncesindeki Türkçü derneklerden beri siyasete hiçbir zaman karışmıyor. Balkan Harbi olsun, Birinci Dünya Savaşı olsun, kesinlikle siyasi hiçbir karar almıyor Türk Ocakları. Direkten sadece diyor teklif sunarız biz diyor, biz de siyasi hiçbir karar almıyoruz diyor. Oysa ki bin dokuz yüz yirmi üç yılında bırakın C H P'ye üye olmayı, yani kendisi parti kurup girse Türk Ocakları, yani Türk Ocakları fıkrası olarak girse, e, yani kırk iki tane milletvekili çıkarabiliyor. Sadece ocaklar. otuz bin, otuz iki binden fazla üyesi var. Yani bir kurumsallaşması var. Yani C H P nasıl bölgelerde kurumsallaşıyorsa, dernek şube kuruyorsa, Türk Ocakları da aynı şekilde geniş bir şekilde dernek kuruyor, şubeleşiyor, üye, üyeleri her geçen gün artıyor, maddi desteği, desteği büyüyor. Ancak bunda en önemli etkense bu kararların kabul edilmesi. Ya Türk Ocağı'nda da çıkıyor bunları kabul etmeyen diye. Ama ne var? Devlet bütçesi ocaklara verilmek üzere yıllık otuz üç bin liralık yardım parası konuyor kendi bütçesine. Devlet, Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki her yıl diyor verilmek üzere diyor ocaklara diyor otuz üç bin lira para ayrılacak diyor. Bu diyor düzenli bir şekilde diğer yıl diyor verecek Türk Ocaklarına diyor. Bu önemli bir meblağ. Yani ocakların tamamına yapılabilecek yardım yirmi sekiz bin liraydı, yirmi yedi bin liraydı. Türk Ocakları, Türk Ocaklarına devletse otuz üç bin lira veriyor. Yani bu bulunmaz bir yardım, para yani Türk Ocakları için. Ocakların bulunduğu illerdeki yönetimlerdense, yani belediyelerden, yerel yönetimlerden de eğer o bölgedeki ocaklar için varsa o bölgede ocak, özel bütçesine, yıllık bütçesine beş bin lira para ayırsın diyor. O parayı da diyor ocaklara versin diyor. Diyelim ki Kastamonu Türk Ocağı var. Kastamonu Belediyesi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında bütçesine beş bin lira para koyacak ve bu parayı Türk Ocaklarına vermek üzere ayıracak. O paranın tamamı Türk Ocaklarına gidecek diyor.
Ve e, bu şekilde olduktan sonra bir de eleştiriler var. E, yani Türk Ocakları tamam hocam. Eleştiriler var. Diyor ki üslup tartışması. Merkez, merkez diyor e, Türk Ocakları Genel Merkezi. Biz diyor yazıyoruz diyor mesela merkeze bir dilekçe gönderiyoruz diyor. Geri yazdığında üslupta diyor sertlikler olabiliyor diyor. Sert üslup tartışmaları oluyor. Ya bunlar diyor e, olmaması gereken şeyler diyor. Sonuçta bütün ocaklar kardeştir diyor. Bu şekilde bu üsluba ya da bir resmiyete gerek yoktur deniliyor. Derginin satışı meselesi olmasından yakınıyorlar. Mesela Hayat Dergisi var o dönemde çıkan. Hayat Dergisi'nin abonesi Türk Ocaklarından kat ve kat fazla. Neden bizim dergimiz satılmıyor tartışmaları var. Para sıkıntısı var, yine yardım yapılamaması. Ondan sonra Giresun'da Cumhuriyet Balosu olayı var. Cumhuriyet Balosu'na dışarıdan sarhoş kişiler falan geliyor. Bunların diyorlar ki nezih bir ortam oluşturmaya çalışıyor. Bu şekilde e, bir absürt ediliyor burası. Yani dağıtılıyor geceki program. Bununla ilgilenilmesini istiyorlar. Bafra Ocağı'nın kapatılması var. Bu da önemli bir olay. Burada Mersin Ocağı da var, Bafra Ocağı. Bafra Ocağı'nda iki türlü bir yapılanma oluyor Bafra Ocağı kurulurken. C H P'den e, üye olan Rahmi Bey var. Belediye başkanı. Daha sonra Rahmi Bey'in karşıtları olan kişiler var. Bunlar da Türk Ocağı kuruyorlar orada. Ve Türk Ocağı'nı bir siyasi faaliyet olarak da Rahmi Bey'e karşı kullanıyorlar. Merkez bunu fark edince diyor ki Türk Ocağı'nın diyor oradakini kapatma kararı alıyor. Daha sonra tekrar açılıyor ama o yönetim tamamen Türk Ocağı'ndan uzaklaştırılıyor. Yine Mersin'de de böyle bir şey var. Bütün yönetim e, e, feshediliyor. Mersin Türk Ocağı kapatılıyor. Öbürsü günde, e, biz bir sonraki günde yeni yönetimle Mersin Türk Ocağı yeniden açılıyor. Bu şekilde yani siyasetten uzaklaştırmak için bu çalışmalara giren bir ocak e, kurultay bittikten iki ay sonra zorlamayla yani e, emir vaki olaraktan e, C H P'nin bir altyapısı haline gelebiliyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. E, Allah, e, Allah kalbimizden imanı, zihnimizden de bu büyük fikri e, silmesin. Bu şekilde daha geniş bir coğrafyalarda, daha geniş bir şekilde Türk ocaklarını devam ettirmeyi Allah hepimize nasip etsin diyerekten konuşmayı bitiriyorum.
Teşekkür ediyorum. Bir iki hususla ben de toparlamış olayım. Çok teşekkür ediyoruz. Kongre kurultay zabıtlarını okuyup tasnif ederek bizlere sunduğu için yirmi yedi tarihinden, o günün Türkiye'sinden ve o günün Türkiye'sinin problemlerinin Türk Ocağı çatısı altında hem tartışıldığını hem çözüm yolları ürettiğini şahit oluyoruz. İki dönemden bahsettik. Bir efendim Osmanlı dönemi, bir Cumhuriyet dönemi. Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki yeni devletin, rejimin işte hem siyasal örgüsünün oluşturulmasında hem bir takım politik, e, siyasal, ekonomik, sosyal problemlerine çözüm aranmasında, daha doğrusu yeni devletin e, ideolojik arayışları içerisinde de Türk Ocakları'nın ayrı bir yer olduğunu görüyoruz. Bu ikinci dönemde tabii ki birden böyle iki yüz küsüre çıkmasının altında ne var? Hükümetin e, açık desteği var. Hükümetten ziyade Atatürk'ün açık desteği var. E, bu bağlamda mesela Kastamonu'da da beş Aralık bin dokuz yüz yirmi üçte şube kurulmuş. bin dokuz yüz yirmi beşte Atatürk Kastamonu'yu ziyareti geldiği zaman efendim Daday'a gidiyor. Burayı ziyaret ediyor. Yine buraya gidiyor. Türk Ocağı binasını ziyaret ediyor. Daday'a geliyor. Daday kaymakamı bir heyet karşılarken e, Türk Ocağı Başkanı Daday'ın dendiği zaman ona ilgi gösteriyor. Atatürk nerede? Buyur gidelim, yani ziyaret etmek istiyor ocağı. Daday Ocak Başkanı demiş ki yerimiz yok efendim henüz, yeni kurulduk falan deyince derhal kaymakama talimat veriyor. Derhal e, Daday Türk Ocağı'na en uygun binayı tahsis ediniz diyor. Bu, bu destek, e, bunun altını bir defa çizmemiz gerekiyor. E, artı parti devlet örtüşmesine giden bir yol var. Bunu, bunu özellikle e, biz tarihçiler e, belki çok iyi anlayabiliyoruz ama bin dokuz yüz otuzlara giden yol var. Dünyayla beraber düşündüğümüz zaman C H P ile e, devletin, hükümetin örtüşmesi var. Biz buna parti devlet örtüşmesi diyoruz. Bu tartışmaların içerisinde Türk Ocağı da ocak, yani parti, e, parti ve dernek örtüşmesine doğru gittiğini görüyoruz. E, Türkiye'nin genel hali, bunu buralarda görmek lazım. E, bu şekilde bir tespiti yapmayı faydalı görüyorum. En bu kongrenin en önemli şeyi şu: gelecek, Türkiye'nin geleceğine ait efendim stratejilerin ve projeksiyonların belirlenmesi için özellikle e, Batı, Doğu, efendim dış dünya ile ilgili problemlerde e, gelecekte olacak problemlerle ilgili e, yayınlar topluyorlar. Sevr Antlaşması'yla beri Lozan sürecinde, daha sonraki süreçte Doğu meselesiyle ilgili problemler baş gösterince bunun ileride tekrar kaşınacağını, bu meseleyle ilgili bir mevcut dünyadaki birikimin toplanıp, okunup en azından çevrilip buna ait olarak Türkiye'nin bir strateji üretmesi gerektiğini düşünüyorlar. Bu bağlamda e, kongre ileri görüşlü kararlar almıştır diyebiliyoruz. E, sonuçlarına bakalım. bin dokuz yüz on birde Türk Tarih, bin dokuz yüz otuz birde Türk Tarih Kurumu, otuz ikide Türk Dil Kurumu'nun kuruluşuna giden bir süreç var. O tartışmalara giden sürecin burada aslında buradaki kongre tartışmalarında da olgunlaştığını görüyoruz. Efendim, e, bu süreç daha sonra da devam edecek. Özellikle derleme çalışmaları, efendim ana e, kültürel e, alandan bir şeyleri toparlama e, çalışmaları Türk Ocağı başlatacak. Kesintisiz bir şekilde otuz ikiden sonra Halk Evleri bunu devam ettirecek derlemeler anlamında. Dil politikaları, Türkçe ile ilgili politikaların hep olgunlaştığı dönem. Zaten tartışılmasaydı, bunlar buralarda konuşulmasaydı bir anormallik vardı derdik. O günün güncel konuları olarak bunlar karşımıza çıkıyor. Evet, Cumhuriyet'in ilk yıllarında da Bir yön tarif etme, yön tarif etme, politik meselelerin tartışıldığı bir yer oluyor. Tek hassasiyet şu, siyaset ve dernek, parti ve dernek arasındaki yakınlaşma ve mesafenin çok iyi ayarlanamadığı zaman nelerle karşılaşabileceği efendim e, ortaya çıkmış oluyor. Demek ki Türk Ocağı klasik anlamdaki kuruluş felsefesi itibariyle tüzüğünün birinci maddesi siyasetle uğraşmıyor. O çerçevede yoluna devam ettiği sürece memlekete faydalı, iyi hizmetler getiren, siyasete reçeteler sunan, siyasete e, mevcut raporlar hazırlayan, bunların uygulanması için önünü açan bir kuruluş olarak görev alabileceği anlaşılıyor. E, C H P ne yapıyor? Diğer Türkiye çapındaki pek çok derneği e, kendi çatısı altında parti devlet örtüşmesi içerisinde hareket ettiği için Türk Ocağı da bundan bin dokuz yüz otuz bir yılında kendi kendini feshederek nasibini almış oluyor. Bu bir Türk Ocağı meselesi değil. bin dokuz yüz otuz birdeki baktığınız zaman e, Türk Ocağı dışındaki pek çok derneğin de fesih sürecinde kapandığını görüyoruz. Yani artık rejimin tek siyasi partisi Cumhuriyet Halk Partisi oluyor. Rejimin kültür politikalarını halk evleri e, ne yapmış oluyor? E, yürütmüş oluyor. Bu bağlamda e, çok değerli bir çalışma oldu efendim. Kendilerine teşekkür ediyorum. E, sağ olun diyorum. Kendilerine e, bir teşekkür belgesi takdim etmek üzere e, şubemiz e, Denetim Kurulu Başkanı e, Doçent Doktor Özgür Öztürk Bey'i davet ediyorum. Ben teşekkür ederim öncelikle. Hocam buyurun.
Evet. Yani ben de bir Türk Ocağı üyesi olarak e, tabii tarihimizi iyi bilmiyorduk. Bu vesileyle daha detaylı bir şekilde öğrenmiş olduk. Arkadaşımız güzel bir çalışma yapmış. Hem arkadaşımızın nezdinde diğer arkadaşları bu çalışmaya meydana getiren hem de onlara danışmanlık yapan Sayın Başkanımızı tebrik ediyorum. Bu vesileyle bu katılım belgesini de size takdim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Görüntü alsınlar. Evet, tebrik ediyorum.
Tabii gençlerin de bu işe sahip çıkması ayrıca bir e, önemli değil mi hocam?
Evet, evet. Teşekkür ediyoruz zaten.